Gel gel. Gel gel.
Biraz kenardan al, biraz geri gel. Geri gel.
Mert Kapak.
Kayhan Merkez Mahallesi 2014 sokak üzerindeki kaza saat 13 sıralarında meydana geldi. 7 yaşındaki Mert Apak yol üzerinde bisiklet binerken kontrolsüz kavşağa geldiğinde Nuray Doğan'ın kullandığı 03 NA 008 plakalı otomobilin altında kaldı.
Tamam. Tamam. Sen hiç oynama. Oynarsan şey derler bana. Tamam mı? Sıkıntı yok Mert. Tamam. Kanımaz dur deme. Kanımaz dur deme.
Takoz boşta kaldı herhalde şimdi.
Yaklaşık 5 metre otomobilin altında sürüklenen Mert Apak, mucizevi bir kurtuluşun da aktörü oldu.
Dur dur.
Hocam o boşta zaten. Tamam. O boşta. Üst takozlardan getirin arkadaşlar.
Bir tane mi, iki tane mi?
Getirin. Getirin 5-6 tane. Üst takoz.
Tamam. Tamam. Bir şey yok. Hiç oynama.
Otomobil sürücüsü Nuray Doğan panik içinde otomobilden inip çocuğa müdahale etmeye çalışırken çevrede toplanan vatandaşlar da hemen polisi, 112'yi ve itfaiyeyi aradı.
Tamam oğlum, dur tamam. Tamam oğlum, tamam. Az kaldı.
Kısa süre içinde olay yerine gelen ekipler bir yandan küçük çocuğun durumunu kontrol ederken bir yandan da çekiciler ve kurtarma ekipmanlarıyla aracı kaldırmaya çalıştı.
Hemen şey yapma, destek ver.
Az kaldırınca destek ver. 109.
Ayrıca
Onu da çekeriz. Samet bir tane daha atabiliriz Samet. İnci de atalım.
Hayır, sedyeyle çıkaralım.
Tamam yeterli, tamam.
Bekle.
İnmez sağlam.
Yaklaşık 20 dakika süren çalışmaların ardından otomobil kontrollü bir şekilde kaldırıldı.
Tamam.
112 sağlık ekipleri tarafından aracın altına sedye uzatıldı ve herhangi bir kırık riskine karşı küçük çocuk sedyeye alındı.
Ben geçeyim oraya.
Tamam kardeşim, tamam.
Aferin. Sakın üzülme. Tamam, çekelim artık.
Bir şey yok. Maşallah hiçbir şey yok.
Getir. Çık abicim. Çık geriye biraz.
1150. 1150. 1150 sivildir o ya.
Az senden yana alabilir miyiz? Senden yana alabilir.
Yok yok, sıkıntı yok.
Ha, şimdi tamam.
Doktorlar nezaretinde ambulansa alınan Mert Apak'ın darbeye bağlı travmalarının ve kırıklarının bulunduğu ancak hayati tehlikesinin olmadığı ifade edildi.
İyi maşallah, iyi. İyi maşallah. Benim bölge değişti.
Daha belli değil, haber vereceğiz. Biz geleceksin zaten.
Baba sen misin?
Tamam annesi.
Telaşlanma teyze.
Anne gitmesin sen git.
Tamam, sıkıntılı bir şey yok.
Mert Apak'ın annesi Dudu Apak gözyaşları arasında çocuğunun otomobilin altından kurtarılması için yapılan çalışmaları izledi.
Sakin ol ha.
Tamam. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok. Sıkıntılı bir şey yok.
Sıkıntı yok şu anda, iyi.
155'ten öğrendim.
Şu anda hiçbir şey yok. Sıkıntısı yok.
Bir şey yok lan. Bir şey yok. Tamam abi, önemli bir konu yok. Hadi. Hadi
Şey,
Çevredekilerin çocuğunun sağlık durumunun iyi olduğuna ilişkin bilgilere inanmayan ve sinir krizleri geçiren acılı anneyi sakinleştirmek mümkün olmadı.
Gel bakalım. Gel.
Sen
Başka kim var? Hayır. Sizi sonra göndeririz.
Kim var? Akraban biri var mı? Akrabalarımızdan Babası da
Babası daha iyidir ya. Babası da panik zaten. Siz götürün, boş ver.
Siz panik yapıyorsunuz.
Hocam siz götürün. Neyse. Sonra yönlendiririz oraya.
Ama babasının
Gördüm, gördüm. İyi değil mi?
Kafası yarık. Kendisinde yani bilinçli çocuk. Babası soruyor, amca soruyor, cevap veriyor. Bir sıkıntı yok. Rahat olun diyor. Siz kendinizi bırakmayacaksınız.
Çocuğun ismi neydi?
Mert. Mert Apak mucizevi bir şekilde kurtulduğu kazanın ardından ambulansla hastaneye kaldırılırken otomobil sürücüsü Nuray Doğan da gözaltına alındı.